Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Modsuz Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, geçen bölümde arkadaşlar şey yapmıştık. Bizim sandık odamızı yapmıştık. Şimdi hemen onu göstereyim bakayım, şurada yiyecek var mı? Şöyle videodan sonra tabii şu merdiveni, şu dış görünüşün hepsini videodan sonra yaptım. Bir hemen yukarı çıkalım. İçeriği sandıklarla doldurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen. Şuradan o altın elma dursun. Tamam, yedik arkadaşlar. Şimdi e, şuradan alet edevatımızı alalım arkadaşlar.
Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım.
Sonra bunlar tamam. Onlardan az var. Bu yetmez. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, şu boş, şurada bir boşluk oluşturdum. Oraya şeyimizi e, yapacağız. Ahır yapacağım. Bir de e, videodan videoya girmeden önce arkadaşlar şey sıkıştırdım buraya. Bunu da zaten Kazım yazdım, hani ya ismi kaybolmasın diye. Bunu da hemen evcilleştireceğiz, yani köylüye çevireceğiz. Hemen şu domuzu keselim. Şuraya arkadaşlar, şuraya da maden girişi yaptım. Bunu da kapatacağız üstünü. Şu üç taneyi bir pişirelim, yanımızda bulunsun. Şuradan bir tanesi, iki tane alayım arkadaşlar, çünkü yemeğimiz yok. Yemek yapacağım. Pişirelim şunları. Şu duman fırınında pişsin onlar. Biz de şöyle yatalım. Şöyle altı tane ekmeğimizi yaptık. O tamam, bu da tamam. Şimdi arkadaşlar e, ben şeyi yapmak için malzeme toplayayım. Ondan sonra görüşelim.
Evet arkadaşlar, malzemeleri topladım. Fazla da toplamadım çünkü bizim sandıklarda da var malzemeler. Hemen onları da bir alalım. Şimdi şunları alalım. Hatta şunu bırakalım. dört al yirmiyi bırak. Şimdi şuradaki şeyi de alalım, çalışma masasını. Çünkü o da lazım olacak bizde orada. Şimdi gidelim bir, hemen yer, yerini belirleyelim arkadaşlar. Bu yaptığım şeyi de arkadaşlar bana ait değil, bir internet e, sitesinden buldum düzenini. Şimdi ar- arası altı tane, altı tane fazla olur. Neyse altı olsun. bir, iki, üç, dört. Şöyle ara, şöyle de hatta şöyle yapalım, tam dört olsun. Hı. Tamamen aynen. Şimdi bir, iki, üç, dört. Hepsini dört yüksekliğinde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu kıralım. Şu aralarını arkadaşlar şöyle dolduruyoruz. Şimdi bir dakika. Tamam. Burası ön kapısı olacak. Hemen şöyle. Şöyle çalışma masasını atalım. Şu kırk sekiz tane dursun. Şimdi şöyle.
altmış tane. Şu şekil olacak arkadaşlar. Bu şekil şu köşeye kadar gideceğiz şimdi. Tekrardan devam edelim. Aynısını dört boşluk, iki, üç, dört. Nasıl olsun, e, bir, iki, üç, dört tanesi yeter yani dört yer. Şimdi gelelim aralarını dolduralım şöyle. Yanlış yaptım. Şuralar dolmayacaktı. Hemen. Siz de arkadaşlar durdurup, e, benim gibi, e, yapabilirsiniz. Tamam, burası da tamam. Şimdi buradan şu şekil çapraz geleceğiz. bir, iki, hatta şöyle koysak. Aynen bu tarafa doğru gideceğiz. Şuradan nasıl olur? Bir dakika, şurayı da bir deneyeceğim. bir, iki, üç, dört, şuraya koysak. Şimdi arkadaşlar burada bir sıkıntı oldu. Alan biraz yani şeyi fazla oldu. Hatta şöyle yapsak nasıl olur? Şunun bir tanesini iptal etsek. Çünkü alana sığmadı arkadaşlar. Çünkü fazla büyük yaptım. bir, iki, üç, dört, şöyle koysak. Tamam. bir, iki, üç.
Tamam arkadaşlar, şimdi sığdı. Oranın aynısını yapacağız. Orada kaç tane? üç tane ise bu tarafa da üç tane yapacağız. Eğer sığarsa. iki, üç. Nasıl üç olmayacak? bir, iki, üç, dört. Şöyle iki. Şuraya geliyor. Tamam arkadaşlar, tam üç tane sığdı. Şimdi hemen şuraları şöyle kapatalım. Arkadaşlar gece oluyor. Bir gidip hemen yatalım. Sabah devam edelim işimize. Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyorsa kus-, gelmiyorsa kusura bakmayın. Anlamadım, bana da ses gelmiyor. Aynı şekilde yükseltelim. iki, üç, dört. Hepsini yani üçer tane daha yükseltiyoruz. Tamamdır. Şimdi bir dakika tekrar şunları da yükseltelim. Şimdi arkadaşlar burayı da yapacağım ama şu an üstümde tahta kalmadı. Bir ben ağaç şey diyeyim arkadaşlar. Alıp geliyorum hemen.
Şimdi tamamdır arkadaşlar, aldım gel. Şunların tam e, kesişiminin olduğu yer şurası oluyor galiba. Aynen. Şimdi şöyle çitlerimizi bir çekelim. Çit yetmedi hemen. Tamamdır. Şimdi şu kaldığım yerden devam edeyim. Şu şeyle. Şimdi birer tane arkadaşlar şuralara koyacağız. Şöyle arkadaşlar yanlış yaptım. Yani sadece şurası. Burası komple duvar olacak. Şuraları bir kıralım. Şuraları komple bir duvar yapalım. Ta bu yüksekliğe kadar şey çıkacağız.
Şimdi şuralara. Şimdi tekrardan buralara çit çekeceğiz ki arkadaşlar içerisi karanlık olmasın diye. Hepsinin, hepsinin tamamen komple üstünü kapatacağız. Şöyle tamamen bir kapatalım. Yalnız şurası nasıl olacak? Şöyle mi gelecek? Tamam. Evet. Yani dıştan görünüşü şu şekil arkadaşlar. Şimdi şu yolu da çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı gelsin. Hatta yedi gelsin. Aynı şekilde de buradan yapacağız. Buradan da yedi gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen yedinin yanına koyacağız. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Şöyle beş. Hatta şu arayı biraz daha kısa tutalım. Hı. Şimdi şunu kıralım. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Bunu yüksek, e, bunu ekleme yapacağım arkadaşlar. Bir dakika, biz hemen şuradaki şeylerimizi bir tamamen kapatalım şu şekil.
Şimdi şuradan bize yarım basamak yapacaktım. O da me-, Ladin, aynen Ladin eksik kaldı arkadaşlar. Ladin'den şey yapacağım. Yarım basamak yapacağım. Şöyle şu bölmeleri de yapayım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Şuraları tamamen. Hatta şuralara da çitini çekeyim arkadaşlar. Ondan sonra bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar, şöyle üstten de görün, e, göstereyim nasıl olduğunu. Aynen şu şekil. Şuraya arkadaşlar bir, e, bir kat daha çıkacağız. Sonra buraları tamamen kata-, kapatıp şundan şuradan, e, ladin basamak, e, basamakla döneceğim. Hani şey olarak gözüksün. Merdiven gibi gözüksün. Ondan sonra, e, ne yapalım? Bak ama bizde maya şey mayalı diyecektim, göz lazım. Örümcek gözü. O da bir bakalım yukarıda var mı örümcek gözü. Yoksa onu da ya video arası yaparım ya da sizinle birlikte videoda yaparım. Bunlar da yoksa zaten hiçbirinde yoktur. Evet, yok arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.